Merhaba sevgili izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Her hafta 10 dakikada hukuk programımıza bu hafta da önemli bir konuyla devam edeceğiz. Artık ofisteyiz çünkü dışarıda çok ses geliyordu önceki parkta yaptığımız yayınlarda.
Evet. Evet.
Bu hafta önemli bir konuyu sessiz bir ortamda kaydetmeye gayret ettik. Videomuzu beğenir, yorumla katkıda bulunur ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bu haftaki konumuz anlaşmalı boşanma. Evet Bedrettin Bey, toplumda ciddi kanayan bir yara boşanma.
Tabii.
Bu kanayan yaranın ameliyatını en hızlı geliştirmenin yolu da anlaşmalı boşanma.
Evet.
En pratik, en kısa sürede en önemli noktalarından birisi.
Evet.
Bu kadar eni olan konu aslında çok da detaylı ve önemli.
Evet.
Peki bu anlaşmalı boşanmayı niye tercih etmeliler? Tercih edenler nelere dikkat etmeli? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Sabri Bey, biliyorsunuz bizim medeni yasamızda 6 tane boşanma davasının çeşidi var, sebepleri var.
Evet.
Bugün konuşacağımız bunlardan bir tanesi olan anlaşmalı boşanma. Niçin onu tercih etmeliyiz? Şöyle kısa kısa söyleyebiliriz. Birincisi, anlaşmalı boşanma davalarında şahit dinlenmez, tanık dinlenmez yani. Bu çok önemli.
Evet, araya kimse gelmiyor yani.
Gelmiyor. Kim haklı, kim haksız araştırması yapılmaz. Kirli çamaşırlar ortaya dökülmez. Bunlar önemli. Onun dışında suçlamalar da yapılmaz. Suçlamalar çok önemli. Eşler birbirine yapıyor ama çocuklar da rahatsız oluyorlar. Anlaşmalı boşanma davaları diğer davalara göre çok kısa zamanda biter, kısa sürer. Bir de evlenirken iki kişinin evet dediği bir yuva kurulurken aynı iki kişi medeni insanlar gibi gene bir evet derse ne yapılabilir? Bu evlenme sonlandırılabilir. Güzel tarafı da diğer davalardaki bol bol dilekçe yazmaya gerek yok. Bir dava dilekçesi, bir de protokol. O kadar basit yani. İki taneyle bu iş biter. Onun dışında da boşanma davalarıyla mal rejimi davalar ikisi ayrı açıldığı için bu 4-5 sene sürüyor. 4-5 sene insan hayatında uzun bir zamandır. O zaman buna muhatap olan kişiler hayatında yeni temiz bir sayfa açamazlar. Bu bakımdan da önemlidir diye düşünüyorum efendim. Şimdi Sabri Bey, anlaşmalı boşanma davasının şartları neler? Eşler hangi konularda anlaşmalı? Onu da sizden dinleyelim efendim.
Hukukta şartsız iş olmaz.
<laughs>
<laughs> Öyle olunca her işin bir şartı var.
Evet.
Hatta şekil şartları da var.
Evet.
Şimdi evlilikte şartlar artık insana göre değişiyor ama boşanmada anlaşmalı olunca şartları sayalım.
Evet.
Birincisi, normalde diğer türlü boşanma şartlarından, yani şekillerinden hangisini seçerseniz seçin, sürede bir sıkıntı yokken anlaşmalı boşanmada bir yılı doldurmamış evlilik anlaşmalı boşanma davası sürdürülemez.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden davayı açmak için bir yılı doldurmuş olmak lazım. Bu birinci şart.
Çok önemli. Evet, doğru.
Bir yılı geçmemiş evlilikler anlaşmalı boşanma davası açamaz.
Evet.
Bu bir. İkincisi, Burada eşlerin diğer davalarda vekili davayı sonuna kadar takip edip kesinleştirip hayırlı olsun bitti diyebilir ama burada vekille de olsa vekilsiz de olsa mahkemede hakimin önüne çıkacaksınız.
Evet. Tabii.
Mutlaka anlaşmalı boşanmada duruşmaya gitmek zorundasınız.
Evet.
Bunun başka yolu yok.
Doğru.
Bir üçüncüsü çocukların velayeti ve nafakası konusunda anlaşmış olmanız gerekiyor.
Evet.
Bir diğeri eşe verilecek karşılıklı olarak maddi ve manevi tazminatlar varsa ne kadar, yoksa yok oldu, varsa hangi hususta maddi mi manevi mi veya bunun ne zaman ödeneceğini de söylemekte ve yazmakta fayda var.
Evet. Doğru. Doğru.
Kişisel ve edinilmiş mallara ilişkin, yani malların paylaşımı, evlilik içerisinde artık insanlar ev alıyor, araba alıyor, arsa alıyor, kooperatife giriyor, bir sürü bankada para oluyor.
Evet. Ev, arsa, araba, şu bankada para var.
Bunlar nasıl paylaşılacağını net yazılmazsa kimde kalacak, borcu kim ödeyecek, kredi nasıl devam edecek, anlaşmalı boşanmayla kurtuldum dersiniz, hemen arkasından mal davaları sizi kovalamaya devam eder.
Evet. Doğru.
Zinet ve takılar Bedrettin Bey insanların kafasına çok takıntı yaptığı bir konu.
Evet.
Ta evlilik öncesinden beri gelen bir mevzu.
Doğru.
Zinet ve takıların teslimi alındıysa alınmıştı.
Ev eşyaları aynı.
Ev eşyalarının kimde kalacağı ya da kimin götüreceği, neyin kalacağı, neyin gideceği net bir şekilde el sıkışılacaksa bu 5 maddede de el sıkışılmış olması gerekir. Ne olur?
Evet.
Bunları bazı örnekler soruluyor YouTube'da bize. Efendim biz bir açalım anlaşmalı boşanma da hakim bizim adımıza bunlara karar verir. Hakim sizin adınıza bunlarla uğraşmaz.
Evet.
Davada da kaldı ki duruşma sırasında bunlarla ihtilaf büyüyeceği için mahkeme size bir süre verir.
Doğru.
O süre içerisinde anlaşamazsanız da davanızı şiddetli geçimsizliğe çevirip devam ettirecektir.
Doğru.
O yüzden bu çok önemli. Şimdi bunu da söyledikten sonra şunu da hatırlatmakta fayda var. Süre konusunu asla unutmayın. Bir yılı geçmeden davayı sakın ha sakın açmayın.
Evet.
Evet Bedrettin Bey, anlaşmalı boşanmada bir diğer önemli konu ve can damarı diye tabir edilebilecek mevzu boşanma protokolü.
Evet.
Google'a yazdığımız zaman, YouTube'a yazdığımız zaman bir sürü şey çıkıyor. Bir kısmı çok doğru, bir kısmı çok eksik ve yanlış. Öyle olunca anlaşmalı protokol bu işin can damarı ve bizi izleyenler açısından bu can damarını nasıl tarif edebilirsiniz?
Evet. Şimdi Sabri Bey, burada biz ne yapıyoruz? Bir evliliği tasfiye ediyoruz. Yani inanın evliliklerin tasfiyesi limited şirketlerin tasfiyesinden daha zordur. O nedenle buradaki can damarı dediğimiz protokol çok mühim. Protokola yazdığımız her türlü hak ve alacakların mutlaka çok açık, net ve anlaşılabilir olması lazım.
Bu protokol mahkemenin tasdikinden geçmeli, onayından geçmeli ve bizim protokolde ona bunu verecek, bu bunu alacak filan şeyleri var ya, taahhütleri, onların da hüküm fıkrasında teker teker yazılı olması lazım. Buna biz icrai kabiliyet diyoruz. İcraya götürdüğümüz zaman o işi orada ne yapmalı?
Evet.
Çözebilmeli. Özellikle sevgili seyirciler, mal konusu çok önemli. Mesela diyelim ki kocasının üzerinde görünen bir daireyi, kocası diyor ki bu daireyi diyor ben sana veriyorum diye. Şimdi o daire nasıl veriliyor, ne zaman verilecek, ne olacak? Bunların protokola çok güzel yazılması lazım. Verilmese ne olur? Müeyyidesi ne olur? Çocuklarla görüşecek ama nasıl görüşecek? Onun görüşme hakkı var, senin velayet hakkın var. Okul masrafları ne olacak? Efendim nafakalar hangi bankaya yatırılacak? Ne zaman yatacak gibi her konuyu net bir şekilde yazalım ki bu dava bittikten sonra arkasından efendim biz şunu unutmuşuz, şunu da isteriz, bunun için de mahkemeye gideriz. Yok. Mahkemenin kapısı kapandı. Niçin? Anlaşmalı boşandın. Her konuyu da yazmış olmanız lazım. O nedenle uzatmadan şuna geleceğim. Lütfen teker teker yazalım ve ona göre bu kararı kesinleştirelim diyorum.
Evet.
Sabri Bey. Şimdi son bir konu olarak da boşanmanın kesinleşmesi ne demek boşanma davasının? O önemli. Bir de mahkemede ben evet boşandım, anlaşmalı boşandım diyen bir eş daha sonra ben vazgeçtim diyebilir mi Sabri Bey? Onu konuşalım biraz da.
Bizim toplumumuzun en belirgin özelliği çok hızlı evlenir, hızlı boşanmaya koşar.
Evet. Evet. Doğru.
Aslında hızlı boşanmaya koşmasının altındaki sebep hızlı evlenirken tanımadan evlenmesidir.
Evet. Doğru.
Böyle olunca nişanlanma çok önemli. Başka videoda bunu da konuşuruz ama boşanma konusunda söylenmesi gereken şey şu.
İnşallah.
Anlaşmalı boşanmadan, duruşmadan çıktıktan sonra da vazgeçme hakkınız var.
Tabii. Var.
Temyize giderken de ve temyizde de vazgeçme hakkınız var.
Var.
Öyle olunca biz girdik duruşmaya, karşılıklı bakıştık.
Evet.
Duygusal bir eski Türk filmi gibi ikimiz de boşanmak istiyoruz dedik. Bu iş burada bitti. Hayır, bitmedi. Eğer arzu ediyorsanız ve sebeplerinizi de doğru buluyorsanız boşanma mahkemesinin, aile mahkemesinin baktığı davada duruşma salonundan çıktıktan sonra daha karar yazılacak, size tebliğ edilecek. Tebliğ sırasında bu sefer aldıktan sonra temyiz aşamasında ve temyizde de dönme hakkınız var istinafta.
İsraf, evet.
Kararın kesinleşmesi, temyizden feragat bu şekilde de yapılabilir. Bu nedir? Temyize gitmeyerek kararı kesinleştirebilirsiniz.
O kadar. Evet.
Bunu karşılıklı iki vekil ya da karşılıklı iki taraf kaleme giderek yapabilir.
Evet. Evet.
Bir dilekçeyle. Çok zor değil. Bir diğeri süresinde temyiz etmezseniz o ne oluyor? Karar sizin evinize postacı ile geliyor. Siz evde yoksanız muhtara bırakılıyor ve süresi 14 günlük süre içerisinde ben bu kararı temyiz etmiyorum derseniz sizin açınızdan süre kesinleşmiş oluyor.
Yine kesinleşiyor.
Böyle olunca istinafta onaylama suretiyle de istinafa götürdüğünüz dosyayı onaylarsanız da kesinleşir.
Gider oradan gider.
Bir diğer şey, burada kesinleşmeden önce yapılan ödemeler, al şu tazminatı da git başımdan, al eşyaları, al çocuğu, al parayı falan, bunlar çok yanlış.
Sıkıntı doğurabilir.
Çünkü kesinleşme sırasında siz bunları verirsiniz ve karşı tarafta bu sefer davadan <laughs> feragat ederse bunların geri alınması için dava ile uğraşırsınız.
Her bir için yeni dava.
Her biri için ayrı dava açarsınız.
Evet.
Çok başınız ağrır, çok emek ve çok para harcayabilirsiniz.
Evet. Evet. Doğru.
İnsanlar acele ederek anlaşmalı boşanmayı seçiyorlar. Belki bir beladan kurtulmak için.
Evet.
Kısmen doğruysa da asıl da sükunetle yapılması gereken ve organize bir şekilde yürütülmesi gereken bir süreçtir.
Ve usule ve yasalara uygun olması lazım. O çok mühim.
Evet, çünkü bitti dediğiniz dava henüz bitmediyse yıllarca uğraşacağınız başka yeni tip davalarla uğraşmanıza sebebiyet verebilir.
Doğru. Doğru.
Son bir dakikada siz de ekleyeceklerinizi söyleyelim.
Sabri Bey, şunu söyleyebilirim. Hayatımız boyunca biz hep boşanmayla uğraştık. 47 senedir de. Yine hayatım boyunca ben boşanmayı sevgili seyirciler son çare olarak, ilk çare değil, son çare olarak düşünmüş bir insanım. O nedenle bu eğer son çare olarak boşanmaya başvurulacaksa benim kanaatim ve tavsiyem anlaşmalı boşanma yaparak bu işi medenice, temizce bitirilmeli. O birbirini yemeler iyilik getirmiyor. Radyolarda, televizyonda gördüğümüz o onu bıçakladı, o onu vurdu filan, onlardan geçin. Öyle mi? Yani bir anlaşmalı boşanmayla efendice bunu bitirelim. Siz de rahat edin. Toplumda, çocuklarımızda. Bunu söyleyebilirim ben.
Evet. Sevgili izleyenler, 10 dakikada hukukta biz bu hafta anlaşmalı boşanmayı ilmimiz ve dilimizin döndüğünce anlatmaya gayret ettik.
Evet. Evet. Evet.
Yorumlarla bize destek olursanız çok memnun oluruz. Hayatınızda bununla ilgili bir anekdot varsa lütfen bizle paylaşın. Bununla beraber videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Biz her hafta 10 dakikada sizlerle hukuku paylaşmak için çok ciddi emek harcıyoruz.
Doğru.
İnanın şu bandı bile 4 kere de çektik bazı ses <laughs> aksaklıklarından dolayı. O yüzden bundan sonraki videolarda da şunları dinlemek isteriz dediğiniz hukuksal konular varsa kamuyu bilgilendirmek adına onları da çekme ümidiyle o haftaya kadar esen kalın, sağlıcakla kalın.
Evet. Dikkate alırız. Evet. Hoşça kalın efendim.